E-ticarette kargo maliyetleri fırladı. Nasıl ucuza kargo gönderilir? Valla bunu net olarak şunu yaparsanız süper ucuza kargo gönderirsiniz diye bir cevabı yok. Şu anki enflasyonist ortamda işte yakıt maliyetlerinin ve enerji maliyetlerinin tüm dünyada ve ülkemizde bu kadar yükseldiği bir ortamda kargo maliyetleri haklı olarak yükseldi. Bayağı yükseldi. Şimdi bunun böyle net bir formülü yok. Şunu yaptım çok düşürdüm falan ama birkaç tane şey var tabii. Bunları yapıp daha ekonomik gönderebilirsiniz. Rakiplerinize göre daha ekonomik gönderebilirsiniz belki. O da şu. Bir kere siz butik olarak atıyorum günde 10 kargo yolluyorsanız bir kargo firmasına gittiğinizde çok cazip fiyatlar alamayabilirsiniz. Burada kullandığınız altyapı, eğer bir altyapı kullanıyorsanız, kullandığınız altyapının firmasının kargolarla anlaşması var ise, çünkü onlar toplu olarak anlaşma yapıyorlar. Bir anlaşması var ise bu anlaşmaya siz de dahil olup, müşterisi olduğunuz için otomatikman dahil olup daha iskontolu, daha indirimli yollayabilirsiniz. Bu bir. İkincisi, bölgeye göre bazen kargo firmalarında değişiklik olabiliyor. Atıyorum Güneydoğu'yu A firması 10 liraya gönderiyor, öbürü 12 liraya gönderiyor. Tam tersi Ege'ye öbürü 8'e, öbürü 15'e gönderiyor falan. Hani bölge bazlı kargo maliyetlerine birazcık bakabilirsiniz. Üçüncüsü, entegrasyon. Mutlaka yine altyapı firmanızla bir entegrasyon olması halinde, bazı kargo firmalarında bir entegrasyon varsa orada manuel işler olmayacağı için maliyet bir tık daha düşebilir. Yani kargoyu şu ortamda maliyetini süper düşürmenin bir şeyi yok. Çok zor, bu gerçekçi de değil. Ama rakiplerinize göre daha cazip kargo yollamanın yollarını bu verdiğimiz örneklerle ya da siz kendi biraz daha araştırarak kendiniz de birkaç yöntem bularak maliyetlerinizi düşürmenizi öneririz.